Evet hobidaşlar, herkese iyi akşamlar, kolay gelsin. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ee, sizinle birlikte kuluçka makinelerimizin e, bir ay yıldızımız var. yüz yirmilik çimukamız var. Bir tane daha çimukamız var. Bunun kurulumunu yapacağız. Kalibrasyonunu falan. Ee, arkadaşlar ilk videom kanalıma. İnşallah sizinle birlikte daha çok video paylaşacağım. Ben de artık bu medyada varım. TikTok'ta falan vardık ama dedim ben niye video çıkarmayayım. Burada da sakarlarımız, ispençlerimiz, kendimize diye ayırdığımız var. Evet arkadaşlar, şu an kamerayı açmadan döl kontrolü yaptım. Mecburen yanında başka bir alet olmadığı için altmış üç yumurta koymuştuk. altmış üçte altmış iki, altmış bir, altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört tane dolumuz kaldı net. dokuz tane de boş. Yani çok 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 güzel bir oran. Ee, şimdi sırada ay yıldızımız var. Onu da döl kontrolünü yapacağız. Bunun döl kontrolünü yaptım ben kendim. Yani e, daha çok video paylaştığımda bulunacağım, artık sizlerleyim. İnşallah yani. Ama işte takip, beğeni olursa inşallah yani beni heveslendirirseniz e, çok çok iyi olur. Video atarım. Yalnız işte takip, beğeni, video gelmezse yani kendi kendime atıyormuş gibi oluyor. Sizlerden ricam takip, beğeninizi eksik etmeyin. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi. E, bunu da şimdi döl kontrolü yapacak ay yıldızımızın. Bu Elif'in altmış üçlük bunu. Bunu kapatalım, bunu çalıştırayım. Tekrardan ben sizle video çeker, videoları birleştiririm. Tekrardan görüşmek üzere. Ben size hemen öbür makineyi de çeker atarım. E, takip beğeni gelirse bir tane delime e, bir lamba bulayım ya da fazla bir telefon. Sizle beraber döl kontrolünü yaparız. Bir dahaki çıkımda. Çıkımları paylaşacağım. E, bunun bir üç dört günü kaldı, çıkım alacağım. Onu beraber alırız. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, inanın çok sevinçliyim yani. elli altı yumurtada, yani bu normalde kırk ikilik bir makine. elli altı yumurtada elli üç tanesi dolu çıktı. Yemin ediyorum çok şaşkınım. Bunlar da bunda boş olanlar. Bunlar da demek ki makinede boş olanlar. Ee, bunda. Yani çok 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 aşırı derecede, yani inan ben bu kadar beklemezdim. Çok çok güzel bir şey. Yani ben bunları zaten e, çıkıma fazla yumurtayla gideyim diye devam yaparım. Böyle size de tavsiye ederim. Çünkü boş çıkan yerlerine bunlardan yapacağım. Ama inan şimdi koyacak yer kalmadı. İnşallah çok güzel bir çıkımımız olur. Ee, arkadaşlar işte sizle birlikteyim. Size zahmet kanalıma abone olup videoya like atın. Bir de takip ederseniz, bir takibinizi alırsam çok güzel olacak. İnan bu makinenin adaptörü gelecek Çimuka'nın. Bunu yeni aldım bunda. Bununla kurulum yapıp yani bundaki yumurtaları buna atmayı düşünüyorum ya da bu Elif'in Elif'tekini almayı düşünüyorum. Çünkü Çimuka'nın kalitesini kendiniz biliyorsunuz. Zaten söylemeye gerek yok.
Arkadaşlar e, bilmediğiniz bir soru olursa benim tecrübelerime güveniyorum. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hani aklınıza bir şey takılır, bir şey öğrenmek isterseniz bir şey sorarsınız ya da siz ben sizden düşünce alırım yani düşüncelerinizi. Bunu nem biraz düşük, nemi yükselteceğim ben şimdi daha yeni kapattım. Bunları da toplayayım arkadaşlar. E, hepinize hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Tekrardan yeni videolar gelmek için e, çalışacağım. Ben size tek ben sizi e, gelişmelerden ha, e, haberdar ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese, kolay gelsin arkadaşlar.